Hocanın elini öpüyorlar. Uzun süre onlarla konuşuyor, sohbet ediyor. Biraz sonra gidiyorlar. İşte bunlarla irtibatınız nedir diye sorduklarında ihtiyaçları var, ihtiyaçlarını kısmen karşılıyorum. Onlar da geliyorlar, burada bir takım şeyleri kendilerine anlatmaya çalışıyorum şeklinde bir beyanı oluyor. Mehmet Akif İnan'ın bir gün yine Kazakistan'a ziyarete gidiyor. Kazakistan ziyareti sonrasında şöyle bir anı anlatıyor ve biraz da içlenerekten, gerçekten üzülerekten onu ifade ediyor. Oradaki bir profesör işte nereden geldiniz diye sorduktan sonra işte Ankara'dan diye konuştuklarında ha ben de Ankara'ya gitmiştim. Hatta orada bir namaz yapmıştım. Hayatımda ilk defa bir namaz yaptım diyor diye bahsetmiş. Bunu aktarıyor ve e, maalesef işte Kazakistan'daki bu profesör e, profesör olmuş ama namaz kılmayı kılmak olarak bilmiyor, namaz yapmak olarak biliyor ki bu da içimi çok burktu şeklinde bir ifadede bulunuyor. Yine Köroğlu Dağları'nın civarından bir gün arkadaşlarıyla giderken işte diyor tam bir köy e, görüyor, arabayı durdurtuyor. İşte diyor ki benim özlemimin olduğu şey şu köyün bulunduğu yerdeki e, geniş bir çiftlik almak ve bu çiftliğin içerisinde e, hayvanlar beslemek, artı oturup diğer yönden de yazamadığım eserlerimi yazmaya devam etmek. Zira e, hocanın en çok üzüldüğü noktalardan bir tanesi, bütün anılarda onu görüyoruz. E, bu sendikal çalışmalara girdikten sonra biraz edebiyattan uzaklaşmak zorunda kalıyor ki o zaman sendikal çalışmaların yasal bir e, zemini de olmadığı için çok fazla uğraş veriyor ve bugünkü gibi değil. Bugün belki sendikaya adaylar çoğalıyor, başka şeyler, e, insanlar e, akın akın geliyorlar ama zor zamanların olduğu dönemler, insanların örgütlenmenin, teşkilatlanmanın sakıncalı piyade haline geldiğini düşündükleri dönem olduğu için de bir hayli zorlanma söz konusu oluyor. Yine e, hocanın anıların, hocaya ilişkin, Mehmet Akif İnan'a ilişkin anılarından bir tanesi de e, Ulu Hakan olarak bildiğimiz e, bir eseri vardır Necip Fazıl'ın. Necip Fazıl Kısakürek'e bu konuda Abdülhamit Han hakkında bir kitap yazılması söyleniyor. Necip Fazıl pek sıcak bakmıyor. Sonradan Mehmet Akif İnan ve arkadaşları motive ediyorlar. Gidip hazırlık yapıyorlar. Büyük, o çalışmanın büyük oranda kendileri hazır hale getiriyorlar. Daha sonra üstada getirip, üstadım biz bir belli materyaller hazırladık. İşte buna son şeklini siz verin diyorlar. Ve Necip Fazıl da kendi üslubuyla e, Ulu Hakan isimli o kitabı çıkartmış oluyor ki yani Mehmet Akif ve arkadaşları olmasa öyle bir eser de ortaya çıkmayacak idi.
Şimdi değerli arkadaşlar, Mehmet Akif İnan'ın şiir ve şair üzerine de e, düşüncelerini şöyle bir değinecek olursak, mesela eserlerine yönelik, şiirlerine yönelik birçoğu da daha sonra bestelenmiştir, bestelenen eserleri vardır. Söylediği şudur: ben şiirlerimin okunmasını istiyorum, telif ücreti falan istemiyorum. Bu şiirlerin paylaşılsın, edebiyat zevkine, edebiyat düşüncesine e, hasbelkader katkıda bulunsun şeklinde beyanları oluyor. Değerli arkadaşlar, Mehmet Akif İnan konusunda e, belki e, bir insani yönlerine biraz kısmen vurgu yapmaya çalıştım böyle hasbelkader parça parça.